Genç yaşta fazla kullanmayın. Kimyasal kimyasal.
Ha, aman.
Fa, fa, fazla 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 kullanma kimyasal.
Ya gençler laf anlıyor mu anlamıyor ki.
Evet arkadaşlar, kuaför salonuna, güzellik salonlara Lamos maskeni
Aslında kullanın diyeceksin sen.
biz diyoruz kullanmayın, iyi değil.
Yok iyi değil biliyoruz da.
He.
Yani ürün satmak için kullanın kullanın diyeceğim.
Yok yok kızım. Arkadaşlar e, Lamos maskeyle tanışmayan salonlar, kuaför salonlara biz e, Lamos maske küçük bir tane hediye veriyoruz tanıtım için. Hediye vererek bir nevi e, tanıtıyoruz, kandırıyoruz tabii. İnanın Lamos maske harika. Zaten Fatma Hanım da burada. Şimdi yine habersiz çekiyor kendisi de diyor yeter çek Abdullah Bey, yeter çek. Fatma nasıl, hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi arkadaşlar inanın bakın daha önce de çektim ki bu e, Green Glow güzellik yani maskesi ayırmıştılar. İnanın e, ayırmıştı, kalmamıştı diye verdik. Ama artık Lamos maske sürekli olacak, merak etmeyin. Lamos maskeyi e, size artık sürekli vereceğiz yani. E, artık maske yani yok e, çekmeyeceğiz. Büyük boy ve e, değişik boyları da az önce çektim. E, diğer bizim ürünlerle birlikte artık değişik boyları da sizlere vereceğiz. Özellikle Lamos maskeyi e, tanıtım için güzellik salonlara ve kuaförlere gelsinler, cilt bakım yapanlara tanıtım için bir adet verip efendim kandırıyoruz. Kandıracağız yani bir nevi ürünü, ürünle tanışan bir de almak zorunda kalıyor ve diğer ürünler de efendim A-NATUREL tüy yok edici efendim losyonumuz da tabii artık sürekli var, sürekli vereceğiz. Uysal Natürel'le birlikte vereceğiz. Evet arkadaşlar tekrar dediğim gibi e, güzellik salonları, kuaförleri bile Fatma Hanım gibi efendim kandırmaya efendim e, devam ediyoruz. Maskeleri verelim. Tekrar ablam benim. Onu buraya bırak, o şeyde Elizabeth'e bırakmasa, onu o, o diğer, diğer kutulara bırak. Elizabeth kafasına bir şey olmasın. <laughs> Elizabeth'i burada gömdük.
Bu maskelerden gerçekten çok memnunum. Dün e, müşterim daha aldı. Bir sürüşte bembeyaz olmuş teni.
Bir de e, renk açıyor bunu Fatma.
Evet, bembeyaz olmuş teni diyor, yani çok memnunum. Bunu diyor saklayayım da diyor hiç bitmesin diyor.
Ya biz sürekli veririz.
Bir sene gider bana diyor artık.
Şimdi tek tek kusur biz az önce de çektik, e, söyledik. Gerçekten biz bu Lamos maskeyi e, muhteşem bir şekilde sunuyoruz. Bir de renk açmada da etkili. Farkında mısınız?
Evet, renk açma bembeyaz.
Mesela beyazlatıcı krem falan sürülüyor. Onda, onda da iyidir. Tamam Fatma Hanım gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Allah'a emanet olun, sağ olasınız. Artık şey yaparsınız. Salonda da bir çekim yapın.
Tamam.
Bekliyoruz. Oldu mu? Allah'a emanet olun.
Tamam olur, sağ ol.
Saygılar, saygılar, saygılar. Evet arkadaşlar, e, tekrar Lamos maskeyi sunuyoruz. Az önce de söyledik, gerçekten harika bir maske yetiştiremiyoruz. Yani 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 biz diyoruz ki arkadaşlar İstanbul'da biz e, bir seçim savaşı var. Orta Doğu'da da bir nevi petrol savaşı var. Gerçekten Lamos maske Ankara'da bir savaş var. Şimdi e, geçen gün e, efendim abartmıyorum arkadaşlar da şahit bir çekim yaptık. E, Lamos maske e, bir tane kuaförünü ayırmıştık. E, İranlı geldi. Hatta biz çekim yaptık. Yok çektik. Lamos maske yok demiştik o sırada. Bir tane buldu. Birisi müşteri ayırmıştı. Müşteri alttan sonra hatta e, tam efendim tam çıkarken o zaman e, o kenar ayıran kuaför arkadaş geldi. E, maskesini istedi. Maskesi yoktu. Ondan sonra hatta Kadınlar birbirine giydiler. Ben de tabii e, video çekmeye devam ettim. Sonradan geçip videoyu efendim e, yayınlayamadım. Kızdılar yani bu çekimde yayınlanır mı yoksa Lamos maske savaşını sizlere verecekti. Gerçekten ürünü az önce de söylediğim gibi arkadaşlar daha önce Green Gloss Güzellik Salonu'na da biz ayırmıştık. Hatta maske e, ayırmıştık. Yoktu diye başka kişilere biz vermiştik. Ama artık bundan sonra inşallah e, Lamos maskeyi size sürekli efendim e, verebileceğiz. Hem e, Lamos maske, A-NATUREL tüy yok edici ve U S efendim e, naturelle sizlere sunacağız arkadaşlar. Özellikle kuaför arkadaşlara, salonlara biz e, tanıtım için bir adet efendim e, küçük yani hediye efendim e, verebileceğiz. Türkiye genelindeki e, en küçük bir siparişin yanında Lamos maske hediye göndereceğiz. Bizi izlemeye devam eden arkadaşlar WhatsApp yedi yirmi dört hizmetinizde arkadaşlar. Saygılar.